Selamlar gençler, ben Oğuz. Bugün sizlerle birlikte gençler Minecraft'ın içinde bu adalara sıkışıp kaldım. Fakat oyunu sadece envanterimle oynayabiliyorum. Yani yapacağım her harekette envanterimden bir komut vermem gerekiyor. Videoya da geçmeden önce gençler like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bana like ve selam yenek domacak. Benim enerjim geri geliyor. Yoksa yoksa eski eski hop dans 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 eski Oğuz dans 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 devam eski Oğuz. Tamam, söyleyeyim artık. Evet, eski enerjime birazcık daha yaklaştım. Tamam, bunu beğendim. Peki şimdi buradan ne tarafa doğru gideceğim? Tamam, geldim abi, sandığımı ver bana. Bolca kemik, bu da hayır, zümrüt. Bir tane de demir. Ne? Ama bu haksızlık, hava niye karardı? Neyse, biz asıl oyun modumuza tekrardan geri dönelim gençler. Şöyle bir olayımız var, hemen size anlatayım. Ben kendim çılgınlıklarımı zaten devam ederim. Evet, görmüş olduğunuz gibi şu an açtım ve sol tarafta bir boşluk var. Ya bu evde yatak, evde yatak yok mu diyecektim, ev yok. <laughs> Neyse, şakası bir yana, buradan bir saniye şu tarafa doğru gitsem. Aa! Abi çok hava kararmış, ne kadar çabuk. Buradan ne tarafa gidebilirim? Neyse dur, bir sandık daha. Bu aynı sandık mı ya? Sandık görünce gözlerim kamaşıyor. Burası nasıl yer? Aslında hızlıca adaları gezebilirim. Hmm, biraz düşünsem. Tamam. Biraz buradan bir şeyler toplayıp gidebiliriz. Mesela geldim, envanterimi açtım. Odunumu aldım, kırdım. Bak altı, altını niye göremiyorum? Çünkü boş. Arkasında hava var. Evet. Bu şekilde zaten yani eminim tık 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 normal hayattan çok daha kolay olduğunu görebilirsiniz. Bu oyun bizi kolaylaştırıyor. Yani envanterimden komut vererek oynamak tabii ki de daha kolay olurdu ama ben bu şeyi de seviyorum. Neydi? yirmi atıyoruz. yirmi, yirmi. Ne? Bir saniye. Evet. Artık atamıyormuş. Ah, yüce hava bizi yağmurundan azat etti. Güzel. Şimdi daha fazla abi sandıkta. Oh yemek. Şu şişeşi demir balta, tamam. Yani en azından şimdilik toplayabileceklerimi topladım. Burada tarlaya bulaşmama gerek yok. Çünkü başında bir sandık var. Hadi canım, altın elmalı bir hediye. Ar ar arıları şimdi çağırmayalım. Ben şimdi onlara vururum yanlışlıkla ama ender gözü. Aman tanrım. Yoksa burada gizli bir portal mı var? Kesin kalededir ha. Vallahi bence kale. Kaleye gidelim. Hadi gidelim. Hadi. Bir balta daha. Artık kendimi balta adama terfi ettiriyorum. Baltamen.
Ve kainatın efendileri.
Ah, ah, ah! Ve o blok böyle konmuyor muydu? İnşallah kipim vardır, inşallah kipim vardır. Ha benim bir elmas vardı ya artık ya. Hayır yani tamam, bir baltayı aldın. İkincisini niye alıyorsun? Kendime soruyorum. Çünkü öldüm. Sorun değil. Envanterimizden hala şöyle baktığımız yöne doğru bütün blokları zaten önümüze çıkartıyor. O yüzden mesela bir ağacın altına girdiğimde ya da üstüne şuradan birazcık yaprak ve bütün olayı tık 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 diye tamamlıyoruz. Hatta bir şey diyeceğim. Madenin derinliklerinde de böyle bu şekilde gidebilirim ama madenin derinlerine öyle gidemem. Çünkü burası bir skyblock. Evet. Aslında demin bütün eşyalarımı aşağıya düşürdüm. Ama buraya blok koymaya kalktığımda bir şeyi çok merak ediyorum. Ee, şey ben tahtaları verdim ama geri dönüş olmayacak mı bunun? Böyle mi anlaştık? Bak buradan kafamı da çevirebiliyorum. Bak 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 dönüyorum. Ne, neye bakıyorsam o var. Ay çiçeği örümcek zannettim. Merhaba çiçek. Ama haklıyım da. Abi şurada bir tane kuş var. Ben kuşun bir şeyleri doğru yaptığına inanıyorum. Hua hua Tarzan. Kendimi Tarzan gibi hissediyorum.
Aa, panda. Ay pandanın kucağına atlasaydım keşke. Kalk geriden. Oğlum bunlar ne kadar sevimli yatıyormuş bu arada. Abim burası bir eve benziyor. Gerçek bir eve ama tada. Aa, bir saniye ben ne yaptım? Bilmiyorum. Köylü suratıma crafting'i vurdu ama aha farklı bir sandık. Hmm, sanki tohumlar işimize yaramaz. Ne diyorsun? Oo, burada bir Iron Golem var. Bir tane Iron Golem olduğuna göre bence spawner da vardır ama oraya gitmem şu an çok zor. Ve niye hala çekilin önümden, odun kırmam lazım. Hatta bir şey değil mi? Ben buradan bayağı odun toplarım. Mesela şöyle geldim. Oo, vay canına. Hop bir şey yaptım. Evet, yavaş yavaş blok koymayı öğreniyor muyum? Öğrenemiyor muyum? Hmm, evet ben aradığım şeyi kendi adama geri dönerek bulmaya karar verdim. Yani şurası hala bir yarım ev ama mesela bir... Tamam. Kitap işime yaramaz, bana yemek getirin. Ah şu an bir şey yaptım. Tamam, blok koymayı öğrendim ama... Ee, tamam tam öğrenememiş olabilirim. Hatta şurada deneyeyim, eğer düşersem. Dur öyle değil. Böyle, böyle, böyle de değil. Bu taraf, oğlum bu benim baktığım yöne göre. Bu birazcık bizi zorlayacak çünkü yaptığım harekete bakın. Bir adım geri, bir adım şöyle ileri. Sanki yeterli ama ya. En azından altıma blok koymam daha kolay olur. Merhabalar. Abi tamam, çok güzel şablonlar çıktı. Evet. Ama hala bir savaş materyalidir. Ay kaplumbağa, kaplumbağa seni özgürlüğüne kavuşturacağım. Yürü, yürü. Şaka yaptım, gel.
Yeah, sing with me, sing for the year, sing for the laugh and sing for the tear.
Oyun her ne kadar gece olmuş olsa da evet tamam. Henüz bir saldırı altında değiliz çünkü ışığımız var ama her an kötü birileri ya gelebilir. Gerek, gerek var mı kötü birilerine yani ben varken? Aa, hoş geldin. Genel olarak adaların arasında düştüğüm için elma toplamaya karar verdim. Ben artık bıraktım arkadaşlar bu işleri. Hayatta hayatta kalamıyoruz.
A few moments later.
Oo, görü gördüm. Ula yatak varmış burada. Bak demiştim tahmin etmiştim. Aman tanrım, buranın bir sahibesi mi var? Kıramıyor muyuz sizi? Aa, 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 cidden kıramıyorum. Ben burada yokum. Pek inanmadılar gibi ama merhaba burada burada. Abi bir şey diyeceğim. Aklıma bir fikir geldi. Ben taş kırabilecek güçlü bir adamım. Değilim değilim değilim. Yürü. Sonunda kaleyi fethetmeye geldim. Ay dur şu çimlerden çıkayım. Lakin sanki kale beni içten içe bir fethetti gibi. Aa merhaba. Gider ayak vurdu bir tane. Yürü git buradan. Ya benim buraya girebilmem de zaten farklı bir olaydı ama bunlar bir hiç beklememeliydim. Abi neyiniz var? Kılıç mılıç mılıç bir şeyler. Kendime çaktırmadan güvenli bölge yaptım ama. Oh, dur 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 dur. Birbirlerine vuruyorlar. Aferin. Aferin. Bir sen istemeden iyi bir şey yaptı. Ama tamam bu iyi değil, bu iyi değil, bu iyi değil. Bak ya bak hala bekliyorlar. Çok merak ettiğim bir şey var. Ben bunlara nasıl hasar verebilirim? Tamam siz o işi benim yerime hallediyorsunuz ama. Tamam güvenli bölgeyi oluşturdum. Ciddi anlamda şu an beni görmüyorlar. Evet iyi saklandım.
Bunlar işi iyicene farklı boyuta götürmeye başladılar. Arkadaşlar burası tek kişilik bile değil. Ne yapıyorsunuz? Ama gider misin he? Sen de. Yürüyün gidin. Aa, vurabiliyorum bir saniye. Asla kapana kısılmadım. Aa, tamam biraz belki. Abi şu taraftan şöyle ilerlemeyi deniyorum ama yeteri kadar odunum yok. Odunum olsaydı tamam. Dur bir nefes arası açtım. Gel gel gel. Abi tam arka taraftan. Aa, tamam tamam tamam, çok güzel şeyler buldum. Sanki bunlar kurtulmama yeter mi? Eh, yani. Deneyeceğim. Çekil. Abi öncelikle bize bu saldıran pillager'ların hepsini tek bir yöne doğru gönderebilirim. Ama dur, suyu çok iyi bir yere koymam gerekiyor ve şurayı açsam fena olmayacak. Bunlar da bana vurmaya yer arıyor valla. Aa dur tamam, duvarı sıkıştırdım. Envanterin gücü. Şimdi şunu kırsak, bunu da kırsak, şunu da kır. Ay dur, çok açtım biraz ama neyse. Bayağı bir şeyleri kırdım. Dur, hazır gece de oldu. Siz geceyi seversiniz. Abi suyu verdim böyle. <laughs> Son bir durum kontrolü. Sanki hala bir gidemediler. Dur, neden o? Ha, su böyle mi akıyor? Tamam bir saniye. Abi dur, bana vurmayın bir. Şimdi her şeyden bir tane verdikleri için herhangi bir kazma ya da bir şey yapamıyorum ama. Abi challenge'a hazır mısınız? Dur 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 değiliz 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 değiliz. Hop. Abi suyum da bende. Dur dur dur, dokunmayın. Ah, kötü yer kötü yer. Bir saniye bir dur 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 dur. Ya bu kale neymiş böyle? Her ne kadar kaleye erken girmiş de olsam şöyle bir şey var abi. Hani bu kaleye böyle girmemeliymişiz. Evet, hani bu kadarı abartı, tamam. Ama ben envanterimle birlikte spawner kıramıyorum. Ya bunu neden bana kimse söylemedi? Spawner kırmak için değil midir? Yani spawner'ı kırmıyor musunuz? <laughs> Bak
Sinirden konuşuyorum. O kadar pillager ne yapayım ben?
Yani anlayacağınız şöyle bir olay oldu. Kaleyi erken fethetmeyi denedik. Evet. Ama olsun. Eminim daha fazla oynasak çok daha farklı şeyler yapabilirdik. Biraz baskın basanındır oldu. <laughs> Siz de sadece envanterde Minecraft'ın devamını istiyorsanız like atmayı, abone olmayı ve yoruma yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.